Mi azıcık daha?
Aynen aynen.
Tamam çok yapma, protein de iyi al.
Sen bir denesene şunu.
Tamam sen söyle.
Tamam.
Abi sıkıntım var.
Tamam, Onu ayarlama çalışıyoruz. Bir aküde sıkıntı çıktı.
Tamam o zaman biz gidelim.
Tamam ben getireceğim arabayı, merak etme.
Bora.
Kolay gelsin Derman amca.
Efendim.
Sağ ol canım benim.
Bir daha kimseye verme aracı.
Bir daha verirsem siksinler amına koyayım, ben kullanamadım daha.
Aynen, kimseye verme.
Harbi ya.
Aynen.
Şuraya bak jantlar.
Sen Şunu tamir edeyim de seninle yarışalım.
Ha. Vallahi mı?
Aha.
Ee,
Kaç para koyacağız?
Haydi bakalım.
Vallahi ne kadarın var?
Vallahi size vereceğim bakayım elli binin haricinde dört binim var.
Bin dolarına yapalım o zaman.
Bin dolarını alırım ama. Sonra üzülme.
Emin misin?
Sende araba ne var?
Taş.
Bende Porsche, Porsche var.
Şunun sekiz motorlu ondan sonra bunlar mekanikçi, bunlar bir de üzerine bunu yazılım atmış olsalar benim arabanın hafifliğiyle onun artı. Her türlü alırım.
Dur kanka bir dur.
Ne oldu Bora?
Kabul, kabul ediyorum. Yok biraz plan yaptım.
Boracığım.
Efendim.
Ee,
Şey yapsana bir. Ee, senin şey neydi ya?
Ne?
Melodi, Melodi nerede? Melodi'ye baksana bir.
Tamam. Tamam bir dakika şimdi.
İyi abi ne olsun vallahi müşteri bekliyor.
Müşteri mi bekliyor kardeşim?
He. Öyle abi içinde bekliyor. Şurada durunca adamdan saymıyor.
Çok tehlikeliyim.
Takılıyor. Böyle bugün dedim geleyim buraya bir yarışırız marışırız dedim de kimse yarışmıyor benimle.
Aa bak turuncu araç.
Korkuyorlar kaybedecekler diye.
Senin yarışan araç.
Az sonra yarışırız seninle abi.
Hadi bakalım.
İyi yarışırız abi.
Haydi.
vay vay vay.
Sen de turuncu bir araba, ben de turuncu bir kask. Hazır mısın elini almaya?
Ben de dahilim bu arada.
O zaman biri başlatsın.
Bora, beni de alsana.
Efendim Step ablam.
Çok güzel araban, beni de alsana.
Alacağım ama şu an ağırlık yapmaması lazım. Para karşılığı kapışıyoruz.
Bekle.
Oo, hadi bakayım.
Ulan keşke teybim bozuk olmasaydı.
Ay çıkalım buradan, yarışıyorlar.
Dur dur daha gelmesin kimse ya. Çok kalabalık oluyor. Çarpıyorlar sonra. Bora dönüşte dikkat et.
Dönüş var mı ileride?
Yavaş gel dönüşte.
Nereye kadar?
Yolun sonuna kadar.
Tamam.
Hadi hadi.
Sayıyorum. Hazır mısınız?
Hazırız.
Önümden çık.
üç, iki, bir, başla.
Yardır Boragini'm, bas oğlum. Bas bunlar ne? Amına koyayım bas. Köpek gibi gidiyor herifler. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Az siktir.
Ne oldu lan? Virajımı alamadım. Piç ne taktırdın arabana? Of siktir ya. Ya of ya.
Kalkıyor muyuz?
Benim bildiğim Dragster Amerikan aracını kazanması lazım ama sepet kazanıyor. Ben anlamadım ki böyle işi.
Yalnız ona sepet demezsek sevinirim.
Neydi adı?
Senin araban iki ton, benimkisi yüz elli kilo.
Arabanda şu motordan var mı?
Bakayım.
Ne oldu?
Ah siktir.
Katıl bir, de- bir daha katılacak mısınız?
Bir şey söyleyeceğim.
Yok.
Ben şimdi Bahtiyar abi senin eline verdim mi?
Ben katılmıyorum. Yo, yolun sonuna kadar yarıştık. Yol sonunda ben geçtim işte.
Ah siktir. Of ya. Bir şey söyleyeceğim. Benim normalde bu küçücük arabayla hepsini yenmem gerekiyordu.
Söyle.
Yenemedim. Çalışmam lazım. Bu arabayı biraz daha güçlendirmemiz lazım.
Vallahi daha çok güçlendirirsek şehir içinde çok kaza yaparsın. Öyle söyleyeyim sana.
Ya of ya. Bir şey söyleyeceğim ama bir iki kişiyi geçtim ha.
Aynen geçtin dönüşte.
Dönüşte çok iyi dönüyor araba.
Ama düz yolda biraz alçak hızı.
Evet. Kaç?
O da olsun ya.
İ B A N numaran neydi abi?
He, yok ya boş ver.
Hayır olmaz. Bak benim sinirlerim.
Olsun ya çocuktan da para mı alacağım? Ben sen sen gaza gel diye dedim orada.
<laughs> Çocuk mu? Hayır ben borcumu öderim.
Boş ver.
Söyle bana.
Boş ver.
Söyle bana.
yüz on sekiz.
Bunun rövanşı yapılır. Arabayı siz yaptınız tabii, biliyorsunuz ayarlarını. Başka mekaniğe gideceğim.
Ne oldu?
Başka yok ki.
Ya kaybettim ya.
Ya nasıl oğlum sen ne yaptın, aracı mı fulledin?
Ya otoparkta iki yüz altmış görüyordu bu.
Benimki stok oğlum.
Allah Allah.